Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Önder Özkök. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ormandayız. Kesim yapmayı ve tomruk çekmeye geldik. Böyle bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı da. Evet arkadaşlar, öncelikle şimdi şu odunları aşağıya atalım. Dün topladım böyle. Tekrar toplayayım. Babam hep de kesim yapıyor. Abim aşağıya gitti tomruklarla. Bunlar var. Gelecek, çakacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle topladım yukarıdan. Şu aradan. Çok da aşağıya atmaya gerek yok zaten, tekne şuraya kadar çıkar. Buradan atarız. Şimdi öncelikle şu taraftakilere de bakalım. Varsa atalım. Hadi. Evet arkadaşlar, buraları da topladım. Şöyle kenarlara. Burası hep bitecek bugün. Çekeceğiz. Zaten ara ara gösteriyorum. Abim de geliyor. Bakalım gelsin. <clears throat> Neyse, gelince açarım videoyu. Evet arkadaşlar, abim tekrardan odun odunla gidiyor. Soğuk. Yoruldum. Yola sırala, sıraladık. Şöyle bölünecek. Onları eritip gelsin. Evet arkadaşlar, şöyle ateşi yaktım. Babam aşağıda ağaçları arıyor. Abim aşağıya gitti tomruklarla. Bugün burası bayağı kurumuş. Hatta cuma günü kurumuş. Traktör rahat çıkıyor şimdi. Tabii ne kadar alttan su geliyor yine ama. Bölünecek ağaçlar var. Onları babama söyleyeyim, bölsün. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, abim geldi. Şöyle gösteriyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle çaktık tekrardan. Bölmeden alacak, aşağıda bölecek. Bakalım çıkacak mı? Tabi bu sefer kurudu. Çıkıyor bak.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldi abim. Taktık. Öyle gösteriyor. Ay. Ha, kaldı bak şurada. Evet arkadaşlar, abim geldi. Tekrardan tomruk çakacağız. Şöyle gelsin. Evet arkadaşlar, şöyle halatla topluyoruz. Bayağı topladık. Göstereyim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, taktık tekrardan. Şöyle göstereyim. Başkaları da gelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi yolu kırıktırıyoruz. Newholland T D doksan geldi.
Amına koyayım yolunu şöyle kayının altına doğru koymayın. Görmemiş sen ya. Amına koyayım yol kesmeye gitmiş amına koyayım yolu. Amına koyayım, amına koyayım. Ağacı ikiye bölüver ya.
Gel. Arkadaşlar, abim geldi.
Evet arkadaşlar. Şu, şunlar. Şunlar bizim miydi? Evet, bunlar bizimdi. Şuradakiyle şunlar. Bunlar kaldı. Sonra şu aşağıya başlayacağız sonra. Bakalım. Evet arkadaşlar, odunları çaktım tekrar. Aşağı ineyim. Babam aşağıda kesim yapıyor. Ağaçları yıkıyor. Biz de burada odunları çekiyoruz. Hazır olsun diye aşağıda. Oradan da sere vuracağız. Hadi bakalım. Bak, zorlanmadan çıktı bu sefer. Evet arkadaşlar, video bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Ve gelmiş. Çıkacak mı bakalım. Babam da aşağıda ağaç çıkıyor. Çıkmadı. Halatı bağlayalım. Evet arkadaşlar, alttan su çıktığı için çek. Halatla çekip çıkarıyoruz. Zorlatmıyoruz yani. Bu video bayağı uzun olacak. Buradan aldı artık traktör. Zaten iki üç sürgü işimiz kaldı. Ondan sonra akşam olur zaten. Buradan nasıl zorlanıyor ya? Evet arkadaşlar, bakalım çıkacak mı bu sefer? Aman aşağıya gidiyor.
Tabii tüm yük sağda. Hop! Evet arkadaşlar, abimi aşağıya yolladım odunlardan. Şimdi babam aşağıda kesim yapıyor. Bugün de böyle oldu. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da.